Biz küçük esnaflarda at eti satılacağını ben tahmin etmiyorum.
Bu zavallı at ve eşekleri iddiaya göre Ramazan öncesi kesip vatandaşlara yedireceklerdi. Ekipler yaptıkları operasyonla 13 eşek, 3 at ve 3 sıpayı kesilmekten kurtardı.
Yani bunları yapanlar insan olamaz. Yani bu biz defalarca şikayet ediyoruz. Yaptırım cezası yok. Buna ağır cezada yaptırım cezası uygulanmasını istiyoruz.
Görüntüler Adana'dan. Gelen bir ihbarı değerlendiren Yüreğir Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri polis desteği ve veteriner hekimle Ali Hocalı Mahallesi'ndeki bir ahıra operasyon düzenledi.
Rutin olarak denetliyoruz ve halen de denetleme ekiplerimiz vardır. Yalnız bize böyle bir ihbar gelmediğinden dolayı bizim bilgimiz yoktu. Bunu da emniyetten öğrendik.
Ahır ve çevresinde yapılan araştırmada at ve eşeklere ait 10 karaciğer, 30 kalp, 10 kilo parçalanmış et ve üzeri kanlı motorlu testere bulundu.
Bu etlerin Adana'da kesilip ya Mersin'e ya da tantunicilere satılıyor. Kesinlikle benim 20 metrelik bir kasabın bunu yapacağından ben tüm şeyime, esnafıma kefilim.
At ve eşek kasaplarının motorlu testereyle hayvanları kesip parçaladıkları tahmin ediliyor. Kesime hazırlanıldığı sanılan 13 eşek, 3 at ve 3 sıpa kurtarılarak Adana Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü yetkililerine teslim edildi.
Şikayetçi olarak, oda olarak ben bulurum. Ayrıca bununla ilgili de yarın Emniyet Müdürlüğü'ne gidip bu yapanlar kimse odamız adına, kamu adına ben davacı olacağım.
Ahır sahibi suçlamaları kabul etmezken kasaplar bu görüntülere tepki gösterdi.
Rahatsız mısınız bu durumdan?
Tabii rahatsız, rahatsız olmuyor. Bütün esnaflarımız rahatsız.
Adana Kasaplar Odası Başkanı Saruhan Yağmur bu tarz suçlara daha ağır cezalar getirilmesi gerektiğini anlattı.
Bunun idari cezası kabahatler kanunu uygulanıyor. 82 lirayla bu yapanlar 82 lirayı ödeyip geri çıkıyorlar. Aynı mesleğe devam ediyorlar.
82 lira ceza kesiyor, ete de el koyuyor. 3 gün sonra adam tekrar aynısını yapıyor.
Kasap Bekir Arı ise Adana'da at ve eşek kesilerek piyasaya sürülmesinin kendi işlerini de olumsuz etkilediğini söyledi.
Siz kasap olarak etkileniyor musunuz bu tür şeylerden?
Tabii etkileniriz. Müşterimiz geliyor diyor ki ne ya işte bu ne eti? At eti midir? Dana eti midir? Kuzu eti midir? Yani insanlar anlamadığından dolayı şüpheyle yaklaşıyor. Ondan sonra bilinçli şekilde davranan insanlar zaten bizden alışveriş yapıyor.